Geçen konuştuğumuz meselede karar verebildin mi?
Çok düşündüm babacığım. Karar vermek benim için çok zor oldu. Esra bensiz ne yapar diye düşündüm. İçim acıdı. Ama senin de söylediğin gibi adil bir savcı olacaksam bu durumdan kaçamam. Suçumu başsavcıya itiraf etmeye karar verdim.
Allah hakkında hayırlısını versin kızım. Dualarım seninle.
Neler oluyor kardeşim? Oradan oraya beni taşıyıp duruyorsunuz. Bana neler olduğunu biri açıklasın.
Güvenliğiniz için buradasınız.
Bizi yalnız bırakın.
Yarım bıraktığın işi bitirmeye mi geldin?
İsteseydim işimi yarım bırakmazdım.
Bir an önce buradan çıkmam gerekiyor. Beni zor durumda bırakıyorsunuz.
Çıkmadan önce konuşmamız gereken bir konu var. Tapınakçıların özel bitimi Üstad'ı kurtarmak için Türkiye'ye giriş yaptı.
Üstadın durumu nasıl?
Detaylı bir bilgiye sahip değiliz. Gelen tim hakkında bilgi almanı istiyorum. Eylem planlarını ve çalışma sistemlerini bir an önce bilmemiz gerek. Gelelim bu gece olanlara. Sana düzenlenen operasyonu kesinlikle Poyraz'ın yaptığını bilmemen gerekiyor. Bu bizim açığa çıkmamız olur.
Poyraz yaşıyorsa bu dediğin imkansız.
Artık Poyraz diye biri yok.
Bak çivi. Bu da jilet.
Burası aile mezarlığınız mı? Beni de buraya mı gömeceksin? Kara,
Ne oldu Poyraz? İrite mi oldun ha?
Evet, yazıyorum. Yarın kaçta?
Hastaneler bizim alemde çok önemlidir.
Üçte. Tamam,
Filmimizin bir kısmı burada geçecek. Ömrümüz mezarlıkla hastane arasında geçti.
Üçte bekliyoruz.
Buraya uğramayan kimse yoktur bizim camiada.
Tahlil sonuçları
Yalnız hastane atmosferi seyirciyi boğabilir.
Ertesi gün gelip almanız gerekecek.
Hoş geldiniz Erhan Bey. Pusat Bey üçüncü katta.
Teşekkür ederim.
Senarist arkadaşımı hastanenin atmosferini yaşaması için getirdim.
Size teessüf ederim. Bu filmi bana danışmadan nasıl çekeceksiniz Allah aşkına?
Ben de sizin oynamanızı teklif edecektim.
Ben tam çıkaramadım. Hangi rolde düşünüyorduk?
Hasta bakıcı vardı ya Ateşciğim.
Ha, Deli Hüsnü.
Bana böyle...
Bu rol, rol gereği.
Hüsnü Bey!
Boğarım seni burada.
Beyefendi yapmayın.
Hüsnü Bey bırak!
Yapmayın lütfen.
Hüsnü Bey bırak!
Sakin olun.
Safiye Hanım.
Hüsnü Bey! Ateş kes, tamam.
Hastane emrinizde.
Safiye?
Sizi gördüğüme sevindim.
Ne zaman geldi?
Kısa bir zaman önce geldim.
Başımız sağ olsun. Hepimiz için çok zor oldu kabullenmek.
Ömer babayı ziyaret etmek istiyordum ama taşınmışlar.
Efendim, ben size yardımcı olayım.
Karşılaştığımıza sevindim.
Ee, hanımefendi kimdi?
Polat abinin kız kardeşi.
Gel. Gel Margaret.
Sizi tekrar gördüğüme çok sevindim.
Ben de Margaret.
Yaranız nasıl oldu?
Sağ olsun. Cahit bir doktor bulmuş. Şimdi daha iyiyim. Cahit umduğumuzdan daha yetenekli çıktı.
Cahit bize haber vermeyerek bizi zor durumda bıraktı. Yüce Majeste'yi rahatsız etmiş oldu.
Kane zaten ilkbahar operasyonu için yılbaşında gelecekti. Sadece biraz erken gelmiş oldu. Umarım Kane'den rahatsız değilsin Marge. Gel.
Yüce Majeste sizinle görüşmek istiyor.
Oyuncak almaya ne zaman gideceğiz?
Hmm. Oyuncakları internetten bakalım mı?
Olur. Nine niye geldin? Hani biz hazır olunca çağıracaktık sizi.
Kızım, burnuma öyle güzel kokular geldi ki dayanamadım.
Anneciğim neredeyse hazır. Hadi sen git dedeni çağır.
Kızım, bizim halimizi görüyorsun. Allah'tan sen varsın da seninle sıkıntılarını unutuyor.
Anneciğim her şey iyi olacak. Siz bunlarla canınızı sıkmayın. Hadi gel.
Aa, kızlarım ne güzel bir sofra hazırlamış. Elinize sağlık.
Hadi bakalım.
Dede börekleri ben yaptım. Tabakları da ben koydum.
Aferin benim kızıma. Bir de kahvaltı hazırlamış.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bakarım baba.
Aa, Timur amca gelmiş.
Buyurun. Siz kimsiniz?
Efendim, Elif Hanım'ın oyuncaklarını getirmiştim.
Yaşasın!
Ne oyuncağı?
Efendim, Abdülhey Bey bunları size getirmemi istedi. Müsaade eder misiniz?
Buyurun evladım.
Babacığım, Abdülhey oyuncakları göndermiş. Bizi de büyük bir dertten kurtardı.
Abdülhey'e sen mi söyledin kızım?
Ben de sen söyledin sandım.
Efendim, Elif Hanım ayıcığı yanına almak isteyince sanırım Abdülhey Bey diğer oyuncakları da göndermeyi düşündü. Müsaitseniz arkadaşlar getirdiklerimizi Elif Hanım'ın odasına yerleştirsinler.
Tabii tabii, buyurun.
Buyurun. Sağ ol evladım.
Ne oluyor bey?
Çok iyi çocuk şu Abdülhey. Elif'e oyuncaklar göndermiş. Allah razı olsun. Ne oldu hanım?
Şu gençlere bir şeyler hazırlayayım. O kadar zahmet ediyorlar.
Timur amca, çizdiğimiz resmi de getirdiniz mi?
O bende kalabilir mi? Ben sana yeni tuvaller aldım.
Olur. Ben yine yaparım.
Heyeti olağanüstü toplantıya çağırıyorum.
Neden?
Uzun süredir üzerinde düşündüğüm bir kararımı açıklamak istiyorum. Ve bunun için heyetin hükmüne ihtiyacım var.
Hangi konu hakkında olduğunu sorabilir miyim?
Bildiğiniz gibi uzun süredir bu binada yaşıyorum. Aracı kullanmadan dışarıyla iletişim sağlayamıyorum.
Akif yetersiz mi kalıyor?
Akif'in görevlerini olması gerektiği gibi yerine getirdiğini düşünüyorum. Ancak benim bu durumum Akif'in de ayağına bağlıyor. Naibim Abdülhey. Ama yüzümü göremeyen, sesimi duyamayan bir naip. Ki Abdülhey'in bu durumuna siz de geçen görüştüğümüzde hak verdiniz.
Bulunduğunuz bu durumdan ötürü operasyonları yönetemediğini söylemeye çalışıyorsun anladığım kadarıyla.
Abdülhey benim elim kolumdu. Cahit benim elim kolumdu. Ama ikisinin de şu an heyete olan güvenleri sarsılmış durumda. Cahit, Abdülhey ve daha birçok dava arkadaşımla birlikte aynı hedefe koştururken şimdi hedefini şaşıran oklar gibi darmadağınız. Benim tekrar onları bir araya getirmem lazım. Benim artık dışarı çıkmam lazım.
Ben açarım dedeciğim.
Leyla bir şey mi unuttu acaba?
Bilmem.
Sen kimsin?
Elif, kim gelmiş kızım?
Merhaba. Ben Safiye.
Aa, Safiye kızım, hoş geldin. Gel kızım içeri.
Dede kim bu?
Hoş geldin Safiye kızım.
Kim olduğunu öğrenebilir miyim?
Ben senin halanım.
Halam mı?
Savcı hanım, Murat Bey geldi. Sizinle görüşmek istiyor.
Gelsin.
Hı hı.
Savcı hanım, ifademi verdim. Sizi ziyaret etmek istedim.
Buyurun. Teşekkür ederim çiçek için.
Dün akşam kendi güvenliğim için sizi zor durumda bıraktım. Bunun için üzgünüm.
Eğer dilekçe verirseniz size resmi bir koruma sağlayabiliriz.
Teşekkür ederim, buna gerek yok. Ben özel bir güvenlik şirketiyle görüştüm. Artık sorun yaşayacağımı düşünmüyorum.
Bir savcı olarak şahit olduğum olayı örtbas edemem. Zaten dosyanız hala kapanmadı. Kamu güvenliği açısından dosyayı araştırmaya devam edeceğim.
Ben de size yardımcı olmak için elimden geleni yapacağım.
Hı hı. Gel.
Efendim, başsavcı adliyeye giriş yaptı.
Tamam Adem. Murat Bey kusura bakmayın. Benim çıkmam lazım.
Daha sonra görüşmek üzere.
Hı hı.
Efendim Erkan. Ne? Ha. Ha. Anladım ben senin söylediğini, anladım.
Kara. Hangi parçasıyla konuşuyorsun Erkan'ın?
Bak ne diyor. Poyraz. Ben var ya, Erkan'ın hangi parçasıyla konuşuyorsam, işte o parçasının sana çok selamı var.